Pozitif düşünce bir kere her şeyden önce buna inanmamız gerekiyor. Ben bu dünyada pozitif düşünmeyi ilke etmem gerekiyor. Bu ilke etmeye başladığımızdan itibaren değişik unsurlar vardı ki pozitif düşünceyi pekiştirer. Bunlardan birisi mizah duygusudur. Təbəssüm, gülme, bugün gülme yogası vardır. Efendime söyleyeyim, bilimsel araştırmaların hepsi diyor ki təbəssüm hem pozitif düşünceyi pekiştiriyor, hem bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Bilimsel araştırmalarda bir tanesi de şu ki, getirmiş kahkahanın süratini ölçmüş. Saatte 100 kilometre. Çıkarken içimizdeki negatif enerjiyi de dışa atıyor. Nasıl ki anneannelerimiz bize okurken əsnəyib ve gözlerinden yaş gelir, biz de kahkaha attıktan sonra əsnəyib gözlerimizden yaş gelir. O yaş ve əsnəmə ikisi de negatif enerjinin çıkışını gösteriyor. Diğer bir unsur cesarettir. Korku her zaman bizim pozitif düşüncemizi baltalamıştır. Büyük bilim adamları, siyasetçiler, iş adamları her zaman cesaret yoluyla başarmış. Yavuz Sultan Selim diyor ki, cesaret insanı başarıya, kararsızlık tehlikeye, korku ölüme götürüyor. Mark Twain diyor ki, başarının en önemli unsuru cesarettir. Başka bir unsur anı yaşamaktır. Anı yaşayan insanlar her zaman pozitif düşünmeye başlamışlar. Çünkü sen anı yaşama başladığında geçmişe ve geleceğe dur diyorsun. Burada çok güzel bir Ömer Hayyam'ın dörtlüğünden size okumak istiyorum. Diyor ki, gönlüm aranıp dünleri feryat etme. Kam almak için yarınlar icat etme. Dünler düş olup gitti. Yarınlarsa hayal, cahilce şu gerçek günü berbat etme. Şimdi bu çekim yapılıyor. Yayınlanacak mı, yayınlanmayacak mı? Biz bilmiyoruz. Ama şu anda titizlikle biz bu işi yapıyoruz. Onun için de anı yaşamak bizim hayatımızda çok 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 önem taşıyor. Başka bir unsur ki pozitif düşünceyi pekiştiriyor ve kalıcı hale getiriyor, affetmektir. Affetmek inanılmaz bir unsurdur. Harvard Üniversitesi'nin bir araştırmasında diyor ki affetmeyen insanlar %40 daha fazla kalp ve damar hastalığına, tansiyon hastalığına, Efendime söyleyeyim uyku bozukluğuna ve şeker hastalığına yakalanıyorlar. O kadar önemlidir. Diyor ki affetmediğiniz zaman vücudunuzdaki serbest radikallar 3 kata çıkıyor ve dokularınızda zehirlenmeler meydana getiriyor ve hatta sizi ölüme kadar götürüyor. Affetmediğiniz kişiye çelikten güçlü bir halkayla bağlı kalıyorsunuz. Biz bunları eğer hayata geçirirsek o zamandır ki biz kurban olma duygusundan kendimizi kurtaracağız. O zamandır ki artık geçmişte yaşamayacağız. Çünkü biz nefret duygusunu taşıdığımız müddetçe anda yaşamıyoruz. Anda yaşamayan insanlar hiçbir zaman pozitif düşünemezler.